Lazer gözle. Dur.
Vay canına!
Dahası da var. Şuna bakın. Jack Jack, silah hazır mı? Çiu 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 çiu.
Yok artık! Önce ben yapacağım.
Dur, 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 dur. Çocuklar, çocuklar. Bu sadece ön gösterim. Evin içinde bebeği ateşlemek yok. Potansiyel olarak çok tehlikeli. <laughs> Ona güçlerini kontrol etmeyi öğreteceğiz, tamam mı? Hop, ekrana bakın. Bak.
Kayboldu. Gerçekten harika.
Tamam bak, anteni kullan. Gördün mü? Şu anlık gösterge, anladın mı? Tıkla. Göstergeyi gördün mü? Boyut 4. Şekli gördün mü? Odanın şekli. Sence nereyle bağlantılı? Peki nerede?
İşte orada.
Tamam, çık dışarı. Ham ham kurabiye.
<laughs> Evet.
Harikasın Jack Jack.
Harika bir şeysin.
Alo?
Lastik kızın başı dertte.
Ne? Ne oldu ona?
Telefonla haber verdiğim için üzgünüm. Deftek'teki gemimizde buluşalım.
Deftek'teki gemi. Tam 15 dakikaya oradayım.
Baba, Devtek'teki gemiye ne olmuş?
Lucius, Bob, Helen'in başı dertte. Çocuklara bakacak biri lazım. Hazırlan. Her şey olabilir.
Geliyorum derhal. Fazla sürmez.
Nereye gidiyorsun derhal? Geri dönsen iyi olur derhal. O kostümü de bırak.
Gitmeliyim. Yakında dönerim. Lucius birazdan gelir. Bebeği sakın ev içinde ateşlemeyin, tamam mı?
Baba, Devtek'teki gemiye ne olmuş? Ve neden süper kostümünü giydi?
O annemin süper kostümü mü?
İhtiyacı olabilir, belli olmaz.
Ne oluyor bakayım orada?
Bilmiyorum. Babam annemden telefon geldikten sonra Lucius'u çağırdı, sonra çıktı.
Hani süper kahramanlıktan vazgeçmişti?
Evet, şimdi de vazgeçmekten vazgeçiyorum, tamam mı? Giy şunu bakayım.
Merhaba küçük dostum.
Merhaba.
Burada güvende değilsiniz. Dever'lar sizi almamız için yolladı.
Hey, bu biraz fazla olmuyor mu? Dever'lar evi kollamam için beni yolladı zaten. Çünkü çocuklar güvende değil. Anlıyorum, idari bir hata. Winston'a söyleyin, hallederim ben. Anlıyor musunuz bayan?
Void.
Bayan Void. Güle güle.
Aslında bizden seni de götürmemizi istedi.
Hey! Bu onları fazla tutmaz. Flash, bebeği al.
Sağ olun.
Oh! Flash! Arabama ulaşmalıyız.
Ne? Neler oluyor burada?
Küçük dostum.
Ha? İşe yaradı.
İnanılmaz ki pencereleri aç. Atlayın. İnanılmaz ki hemen ses tanımayı aç. Yüksek sesle adınızı söyleyin.
Violet Park!
Flash Robot Park. Lucius!
İnanılmaz ki kaç!